Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Battle Royale oynuyoruz. Ee, ve e, PlayStation dört kumandasıyla oynuyoruz. Ee, ben de daha yeni başladım. Level ikiyim. Ee, böyle eğlenceli bir oyun. Biraz anlatacağım. Zaten bir tane bot maç yaptım. Şöyle üstüne geliyorsunuz. Saniyeyle ee, gözüküyor. R bir ile haritayı açabiliyor, açıyorsunuz şöyle. Sonra e, böyle zırhlar var, silahlar var. Benim en sevdiğim silah şu an elimdeki silah. Ben silah değiştirmeyeceğim derken değiştirdim. Bunu alacağım. Şunu al. Bunu al. Bunu al. E, bu da zaten P U B G gibi alan geliyor. Fortnite'ta da var. Bu kaç? Canım çok az. Vur. Otomatik silah aldım. Aa, ölmedi. Heh, tamam. Vurdum. Şunlardan can al. Of, değişik bir şey çıktı. Bunu ben de ilk defa görüyorum. Aa, bu güzel, güzel bir şeye benziyor. He, drop var. Şu ileride drop var. Drop'a gidelim. Böyle oyuna başladığınızda üç tane skininiz oluyor. Burada bir tane var. Ama bu oyunlar nedense sessiz, ondan dolayı. Bu da zaten arcade. Ee, drop gibi bu. Arcade. Sadece bu bazı iPad'lere özel var. Kargoyu alacağım. Adam gördüm. Almışlar kargoyu. Vurdum bir tane. Vur vur vur. Yes be. Çok iyiyiz ya. Şunu al. Dur. Aa, drop'u alıp kaç. Kaç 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 kaç. Eksi on can yiyorum. Kaç. Koş. Aa, takıldım. Koş, öleceğim. Huh. Son dakika kurtuldum.
Şu zırhı al. Şu an can gerek. Lootar'ı. Şu ne işe yarıyor? Aa, hiçbir işe yaramıyor şimdi. Şu an kesin öldüm ya. Üçüncü olacağım. Şurada. Hadi. Sıfır can. Oy, aha. Son adam. Ekmek. Ekmek var elimde. Bu ne? Ekmek. Ekmeğine başlayayım. Aa. Ya öldüm ya. İkinci oldum. Bayağı eğlenceli bir oyun. Kayıttayım. <laughs> Ben şu an tavuk skinindeyim. Hadi be. Şuraya bakalım. Yani şunu veriyor. Bunu veriyor. Bir de bunu veriyor. Benim kullandığım şu an bu. Burada da bu varmış. Şimdi gel maça geçelim. Çok uzun sürmüyor. P U B G'de bazen daha uzun sürüyor. dört, üç, iki, yağlı topraklar. Da başlıyoruz herhalde. Şunları al. Battle Royale. Ama yani yağ Royale gibi bir şey. Şu an şöyle gidelim. Şuna alacağım. Şu an neden botlarla oynuyorsun derseniz daha yeni başladığım için. Ama yine botlar da iyi oynuyor. Bu ne? Kargoya gideceğim ben yine. İnek var burada. Şu zırhlar çok önemli. Aşağıdan biraz mermi alabilirdim ama kargoya gidelim. Allah, kumanda. Kumandayı çıkarıyordum. Siz de gördünüz zaten kumandanın bağlı olduğunu şimdi. Ve elden oynamıyorum. Şu an sesimi belki duyuyorsunuzdur. Bak. Aa, kargoyu geçmişim. Tereyağı geliyor. O dışarıdan gelen şeyler tereyağı.
Tereyağı yakıyor bizi. Burada dur. Şu silahı çok seviyorum elimdeki. Hadi şunu al. Ve git. Aha! Sevdiğim silahın altını çıktı. Bunu vurabilirim ben. Ölecek o. Şunu da öldüre, şunu öldürelim. Ölmedi. Nasıl ölmezsin? Allah. Altın silah bırakıyordum. Gümüş var orada. Aha dur. Şunu da vur. Aha. O ne? Taramalı silah. O ne ya? Anlamadım da. Şu an biraz mermi. Allah. Beş kişi mi vurmuşum ben? Aga be! Üf! Mağlup olduk. Bu vurmuş bizi sanırım. Bu tip ne Allah aşkına ya? Çık. Bot doksan dokuz. yüz kişi mi var bu oyunda? Çok güzel bir oyun bu. Ama yeni başladığım için biraz zor gelebiliyor. Bu ne? Bu silah. Bu silah en iyisiymiş. Ama bu daha iyi sanırım. Başlatalım. Başladım. <laughs> Şu, şu ortadaki çok tatlı. Tıp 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 tıp. Oha, bu ne? Bu iyi bir şey. E oyun bitti. Bu ne? Bu ne şimdi? beş yüz metre uzağımdaki adamları vuracağım. Böyle şey olmaz ki ya. Oo. Keskin nişancı bu. Bayağı vuruyor bu. Ama öleceğim ben. Bu silahı sevmedim. Ama öldüm ya. Ah.
Çıkalım. Bu silahı sevmedim. Kötüymüş. <laughs> Tipe gel. Yeni maça girelim. Oyunu yani e, benim iPad'im böyle yani ne iPad olduğunu ben de çok iyi bilmiyorum ama zaten. Aha bu şansıma gel ya. O ne yapıyor yukarıdaki şarkı söylüyor. Yine sevmediğim silah. Heh, vur vur vur. Hem öldürdüm hem öldüm. Bu ne? Ekmekle vuruyorum ya. Tereyağı ekmek. İyi. Bir tane daha maça geçelim. Hayır, yağlı toprak istemiyorum. Ben San Francisco'da. Fran... O neydi ya? Francisco. Ben Francisco diyeceğim ama. Silah. Ekmekle vuramam. Hayır. Aa bu ne ya? Sevmediğim şey çıkıyor. Şu silahı alacağım. Hı, küstüm. Şunu al. Hediye. Şunu anlamadım. Hiç işe yaramıyor bu. Ha, burayı soğutuyor bu. Bir kişi. Daha yirmi üç kişi varmış. Adam ara. Dur be. Alandayım ben. Oyun kastı. Heh, geldi. Oo. Tı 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 tı. Bu ne? Bu ne be? Bu da iyiymiş. Bayağı iyi bu. Şuraya gidelim. Alana girdik. Şunlar mermi oluyor herhalde. Şu zırhtan da alalım. Şu yukarıda bir tane daha var. Alandayım ne de olsa. Tereyağı. Şunu da açacağım. Biliyorum ne çıkacağını ama. Aa dur benim he. Bunu kullanmıştım biraz. Ve öldüm.
Bu ne be? Her yerde iyi silah. Aha, bunu vururum. Ben bunu vururum. Ben bunu vururum. Ben bunu vururum. Şunu. Şu canı al. Şunu da al. Tamam, şimdi vurabilirim onu. Bal atıyorum değil mi ben adama? Aa, krep atıyormuşum. Hayır ya. Ölmek istemiyorum. Birinci olmak istiyorum. Hayır, öleceğim. Ölmüyor ki. E, öldüm ben. Kaç. Kaç. Run. Kaç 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 kaç. Can da olmuyor. <laughs> Allah seni ya. Pusu. Aa! Ya pusucu. Pusucu ya. <sighs> Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bay bay.